Merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Yine sizlerle bugün güzel ve kolay bir örgü modeli yapacağız. Her örgüye yakışan, özellikle bebek örgülerinde de çok şirin duran bir örgü modeli. Modelimiz 3 ve katlardan oluşuyor ve yer değiştirmeli bir model arkadaşlar. Ama bir zorluğu yok. Kolay. İlmek sayılarımızı atarken 3 ve katları olarak atıyoruz. 2 tane de kenar ilmeği arkadaşlar ve modelimize arka taraftan başlıyoruz. Ben önden hepsini düz örgü olarak ördüm. Şimdi arka taraftan beraber modelimize başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve hemen sonrasında bir tane doladım, bir tane ördüm. 1, bir doladım, bir ördüm. 2. Tekrar bir doladım, bir ördüm. 3. 3 kere doladım, 3 tane ördüm ve 3 tane de normal. Hiç dolamadan ördüm. Bakın tekrar bir doluyorum, bir örüyorum. 1. Bir doladım, bir ördüm. 2. Bir doladım, bir ördüm. 3. Yani 3 ilmekten önce doluyoruz. 3 ilmeği de sadece ters örgü örüyoruz. 1, 2, 3. 3 tane normal. Hep ters örgü, ipim hep benim tarafımda. Ve 3 tane de düz örüyoruz ve ilk sıramızı bitiriyoruz. Şimdi modelimizin ikinci sırası ve öndeyiz arkadaşlar. Önden de düz ördüklerimizi yine dolamadıklarımızı düz örüyoruz. Bakın burada 3 tane doladık. Birini alıyorum, uzatıyorum. Doladığımızı bırakıyoruz arkadaşlar. 3. 3 ilmeği şu şekilde diğer şişime geçiriyorum. Bu şekilde. İçinden geçiriyorum. Şöyle alıyorum ama arkadaşlar. Ve bir tane arttırma yapıyorum. Bir tane ördüm. Tekrar arada 1, 2, 3 tane düzüm var.
Yine 3 tane aynı işlemi yapıyorum. İpimi uzattım, bir taneyi aldım, boş bıraktığımı boş attığımı da bıraktım arkadaşlar. İlmeklerimi böylece uzatmış oldum. Şimdi 3 ilmekten şu ikisini bir tane ilmeğin içinden şöyle çaprazlama geçirdim. İkisini bir ördüm, bir doluyorum. Burada bir arttırma yapıyorum. 1, 2 ve 3. Çok kolay örgümüz. Modelimizin bu ikinci sırası arkadaşlar. İçinden geçirdim. İkisini bir ördüm. Bir tane arttırma yaptım ve 3 tane düz örüyorum. 2 ve 3. İlk sıramı bu şekilde bitirdim. Ve kenar ilmeği. İki sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi arka tarafta yer değiştirme yapıyoruz. İlk başta hemen dolamıştık ilk ilmekten sonra. Şimdi 3 tane ters örüyorum. Ondan sonra doluyorum ve 3 tanesini doladım. Arttırmamı yaptım. Biraz önce topladığım ilmekleri ters ördüm. Yer değiştirmemi yaptım. 1, 2 ve 3. Bakın bu biraz önce topladığım ilmekler zaten belli oluyor. Onları ters örüyoruz. Diğer 3 tane ilmeğime den önce bir tane dolama yapıyorum. Bu sayede yer değiştirmemi de yaptım. Tekrar ön sıradayım.
Modelimiz belli olmaya başladı. Aynı işlemleri yapıyoruz fakat yer değiştirerek yapıyoruz. Bundan öncekinde üçünü düz örmüştüm. Şimdi bir örüyorum, bir bırakıyorum, bir örüyorum, bir bırakıyorum. Yani bir alıyorum, pardon örüyorum demeyeyim. Bir tane alıyorum. 3 tane ilmeği bu şekilde topladım. Yer değiştirdim. Ve 1, 2 ve 3. Bu biraz önceki ilmeklerimi de düz örüyorum. Uzattım ilmeğimi. 1, 2, 3. Aynı şekilde arkadaşlar işlemlerimiz hep bu şekilde. Burada bir tane arttırmamızı yapmayı unutmayalım. Bir tane kesiyoruz. Şu içinden bir çıkartıyorum. Burada bir kesiyorum. İkisini bir alıyorum. Burada bir arttırmamı yapıyorum. Her seferinde yer değiştirme yapıyoruz. Yer değiştirmeli ama kolay bir model. Şaşırtmacası da yok. Son ilmeğimi de ördüm. Bakın bu şekilde her sırada yerimizi değiştiriyoruz. Şimdi arkadan yine aynı, son bir kez gösteriyorum. Hemen ilk ilmekten sonra bir tane doluyorum. 1, doluyorum, 2, doluyorum, 3 ve 3 tane de ters. Tekrar yer değiştirmelerimi yaptım. İki sırada bir yer değiştirmelerimizi yapıyoruz. Bakın çok hoş duran bir örgü modeli. Ben size bunu bir kalın bir merserize iple anlattım. Bakın bu merserize iple duruşu çok hoş. Bir de şöyle kırmızı iple, bu biraz daha ince ipim. Bunda duruşu. İkisinde de çok güzel duran bir örgü modeli. Her örgüye de yakışacağını düşünüyorum.
Şişim 3 numara arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bildirimleri de zil sesini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.